Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematik'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün artı bir net köşemde yine harika bir soru, yine harika bir yorum. Arkadaşlar bakın bu soru da güzel bir soru. Türevi arkadaşlar analitik geometriyle birleştirip size sunabilirler. Hemen bu soruyu arkadaşlar yapacağım ama önce videolar arkadaşlar videomu durduruyorsunuz, kendiniz uğraşıyorsunuz. Yapamayanlar yorumlar köşesine yazsın. Yorumlar arkadaşlar benim için önemli. Bakın fx fonksiyonu x kare eksi ax artı b parabolüymüş. Bu fonksiyona bire m noktasından çizilen teğet doğrusu x eksi üç y artı iki sıfır ve eksi üç x artı dokuz y eksi on iki doğrularına eşit uzaklıkta olduğuna göre. Arkadaşlar bakın çok güzel bir soru. Gerçekten tam A Y T ayarında analitik geometriyi de kullandırıyor. Güzel bir soru olduğu için sizlerle paylaştım. Şimdi ben bir tane arkadaşlar bakın parabol var. Bir tane parabolümüz var. Bu x kare eksi ax artı b parabolü. Diyor ki buna bir noktasından arkadaşlar buna bir noktasından bir teğet çiz diyor. Teğet doğrusu çiz diyor. Bakın burası bir arkadaşlar. Şurası bir. Bir noktasından bir teğet doğrusu çiz. O zaman burası ne olur? bire, apsisi bir olduğu için y'si ordinatı ne olur? bir eksi a artı b olur. Bakın arkadaşlar bu teğet doğrusu, bu teğet doğrusu var ya, öyle bir teğet doğrusuymuş ki arkadaşlar. Şu doğruyla şu doğruya eşit uzaklıktaymış sevgili arkadaşlar, tamam mı? Yani bu noktamız da şurası olsun. Yani bire arkadaşlar ne? bir eksi a artı b. O da bunun üzerinde, bu teğet doğrusu. Bu teğet doğrusu arkadaşlar bu iki doğruya eşit uzaklıkta. Bakın bunun eğiminin arkadaşlar bunun eğiminin bir bölü üç olduğunu görüyorsunuz değil mi? X'in başındaki sayı bölü y'nin başındaki sayı, başına da eksi koyuyorsunuz, bir bölü üç. Peki bunun eğimine bakın arkadaşlar. Bakın bu da bir bölü üç. Aa, bu iki doğru birbirine nedir? Paraleldir. O zaman arkadaşlar ben şu doğruyu çizeyim. X eksi üç y artı iki eşittir sıfır. Bu birinci doğrumuz. Şunu da bir eksi üçe bölün arkadaşlar. Bir eksi üçe bölün. O ona paralel ya, eksi üçe böldüm. X eksi üç y eksi üçe bölün artı dört eşit sıfır. Arkadaşlar bu doğru da şu. Şöyle olduğunu varsayın. Bu da arkadaşlar x eksi üç y artı dört eşit sıfır doğrusu. Arkadaşlar işte bakın bu doğru buna ve buna eşit uzaklıkta. Yani şöyle arkadaşlar eşit uzaklıkta. O zaman sevgili arkadaşlar biz paralel iki doğruda pratik yapıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Bunun doğru, bu, bunun doğru eğimi bir bölü üç. Bunun eğimi bir bölü üç ise bunun eğimi de bir bölü üç olacak. O zaman bir kere bu da kesinlikle x eksi üç y ile başlayacak. Eğimi bir bölü üç olduğu için. Peki paralel iki doğruda ne yapıyorduk? Sabit sayıları dört ile ikiyi topluyorduk. Pratik olarak dört ile ikiyi toplayın altı, ikiye bölün üç. Bunun sabit sayısı da bu çıktı arkadaşlar. Bakın bunun sabit sayısı da bu çıktı. Peki ben arkadaşlar hemen şunu yapıyorum.
Bunun türevini alıyorum. Hani bir noktasında birbirlerine teğetlermiş ya. Bunun türevini aldığımda eğimine çıkar bu parabolün. iki x eksi a. Değil mi arkadaşlar? iki x eksi a. biri yerine koyduğumda ne olur? iki eksi a. Eşittir arkadaşlar. Bu teğet doğrusunun eğiminde bir bölü üç olduğunu biliyorduk. Bakın a buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Atın oraya altı beş bölü üç. A'mız beş bölü üç çıktığını hemen gördünüz burada. A'mız beş bölü üç çıktı. Peki arkadaşlar bu noktada bu doğrunun üzerinde olduğuna göre sağlamaz mı? X yerine bir yaz. üç çarpı y yerine de arkadaşlar şunu yazıyoruz. bir eksi A'mız zaten beş bölü üçtü. Artı B'miz var. Kapat bunu. Bir de artı üçümüz var arkadaşlar. Buradan da sıfır eşitleyin. Bakın buradan çarptığınızda ne olur arkadaşlar? bir ile üçü toplayın, hemen şuradan dört geldi. Eksi üç. Arkadaşlar bununla bunu çarpın. Artı beş. Eksi üç B. Değil mi? Eşittir sıfır. Bakın tekrar yapalım. bir ile üçü topladım dört. Eksi üç ile bunu çarptım eksi üç. Bununla bunu çarptım eksi üçler gitti beş geldi. Bir de eksi üç B'miz kaldı. Buradan altı. Arkadaşlar bakın bununla bunu toplayın dokuz altı. Atın oraya B'de iki çıktı. Sevgili arkadaşlar B'nin de iki olduğunu gördük mü? B iki A üç bölü beş bölü üç. A çarpı beş nedir arkadaşlar? Bakın A çarpı B on bölü üçtür. Daha ne yapayım arkadaşlar? Bakın harika bir soru. Yani sevgili arkadaşlar analitik geometri ile bakın türevi de birleştirebilirler. Arkadaşlar bu soruyu da kesinlikle not alın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınızla kanalımı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hakan Hoca kaçar.